Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Şöyle şunları alayım mı? Gelen var mı yakında? Onlara da. Hadi abi, bu silah almama mevzusu ne ya? Ölek. Çok saçma yani şu silah almama mevzusu, biliyorsunuz mu? Çok aşırı derecede bunun bug'ı var yani. Muhteşem şekilde bir bug var. Bu konuda iyi değil bu. Bunu artık düzeltin ya. Şuradan da M416'mızı alalım. Ve bakalım kimler var. Arkadaşlar kanala hepiniz, videoya hepiniz hoş geldiniz. Oha. Oha. Amca ne yapıyorsun ki? WhatsApp'cı. WhatsApp'cı. Neyse, yaptı bir şeyler sonuç olarak. Denedi en azından. Böyle düşünelim. Ben hızlıca yer değişeyim. O şimdi uçarak gelecek. %90 yerinden doğacak. Lan ne oldu? Valorant'tan buraya geçince, lan bu bot değilmiş. Valorant'tan buraya geçince böyle küçük bir problem yaşanıyor arkadaşlar maalesef. Nerede kaldığımızı da unuttum ya. Neyse şimdi hemen hızlıca o problemi çözeceğiz. Arkadaşlar bugün gizli haritayı göstermek için buradayız. Lan iki adam gördüm, ikisi de kayboldu. Oy. Oy. Vallahi var bir şeyler dönüyor. %90 şey adam geldi. Tamam, killeri de kaçırmayalım bu arada. Kaç kişi vurduk? 4 kişi. Hepsi öldü mü? Bir kişi daha var ya benim tahminim. Sanki bir kişi daha var ama. Şöyle biraz buraları bir lootlayayım. Tamam. Tamam. Şunu at o zaman. Bunu da buraya koy. Bunu da at. Tamam. En azından video boş geçmedi. Ben sadece geçidi göstermek için aslında girmiştim bu videoya. Bir sonraki video daha eğlenceli olacak. İki videoyu yine birleştireceğim. Nusa olduğu için maalesef. Nusa biraz daha kısa sürüyor. Neyse hadi biz de gidelim o zaman ya. Herhalde bitmiştir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar şöyle hızlıdan koşalım. Orada canımızı basarız. Arkadaşlar şu binada bakın, şu en sondaki Balabasi midir? Nedir burası? Bir şey bay ama dur bakayım neymiş.
Bulambay. Bulambay'da <laughs> şu en sona geleceğiz. Bakın şurada alt kısma inen bir merdiven var. Şuraya indikten sonra şu kapıdan da geçiyoruz. Hızlı şekilde. Tabii şu an burası alan dışı kaldı maalesef. Normalde alan içi kalıyordu. Hiçbir sorun yoktu ama şu an alan dışı kaldı. Şöyle yapalım. Şunu dağıtalım. Heh. Arkadaşlar şurada bir kitaplık gibi yer var. Bakın burası. Konum burası. Bakın aç yazıyor. Açtık. İçeriye girdik. 10 numarada da bir cephanelik var. Bilginiz olsun. Şurada istediğiniz gibi gönül rahatlığıyla gelip pusabilirsiniz. Tabii şu an alan vermedi dediğim gibi. Alan vermiş olsaydı burada oyun sonuna kadar pusabilirsiniz. İstediğiniz gibi rahat rahat. WhatsApp J. Yine benim öldürdüğüm adamı öldürdüler. Demek doğduğum sefer gitti başka da dayak yedi. Gayet güzel pusmak için eğlenceli bir yer. Şu ana kadar kimse çekmemişti arkadaşlar. Ben bundan dolayı çektim. Bilginiz olsun. Ben bu tarz yerleri aslında pek sevmem ama bazı seven arkadaşlar var. Onların da gönlü olsun. Seven, oynamayı isteyen arkadaşlar varsa böyle pusmayı seven, rank kasmayı seven böyle gelip burada istedikleri konuma tutabilecekler. Neyse biz buradan arkadaşlar çıkalım. Maalesef şu kapı falan kapanmıyor. Ben bir el denedim bunu, hani bir kapatırım kapatırım ama böyle kapanmıyor. Ya şu üstlerde mesela şu üstten gelince şurada, şurada, şurada sizi görmüyor. Bakın şuradan geldikten sonra bak hala görmüyor. Yani bilmesi lazım orada olmanız gerektiğini. O şekilde sizi ancak bulabilir. Yani tam pusmak için, rank kasmak için muhteşem güzel bir yer. Bilginiz olsun. Ben de yavaştan artık çıkayım. Alan dışı kaldık çünkü. Alanda kalmış olsaydı epey güzeldi. Yine 5 kill de aldık gerçi. Boşta geçmedik ama olsun. Şöyle yavaş yavaş alana geçeyim ben. Özellikle bu videoyu göstermek için girmiştim. İkinci videoyu tekrar arkasına yapıştıracağım. Yine bir Nusa videomuz var. Güzel, eğlenceli. Çok kill alamadık ama gerçekten çok sonu eğlenceli bir oyun oldu benim için, en azından öyle diyeyim. Sizin de eğleneceğinize eminim. Benim kurşunum niye bu kadar az? Çünkü 5 tane bombam var. Neyse zaten buraya kadar taşımışım bombayı. Şöyle biraz daha sağdan girersem adamlar yukarıda, ondan eminim ama beni görmemeleri lazım. Tek sorunu. Allah! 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 İşte bundan bahsediyordum. Şu an alana girmemiz o kadar zor ki. Sesimiz var mı? Var.
Haydi şu alana bir girsem onları oynayacağım da. Bu taş alanda mı? Bu taş alanda. Tamam. Bu taş alanda. Adamları göremedim hala. O konuda küçük bir sorunumuz var ama bulacağım. Tepedeler ya, araçlarını gördüm en azından. Şunu da basalım. Alan yine onlara verdi arkadaş yani. Olacak şey değil ya. Şöyle birini görüp indirmem lazım. Uzanmışlar %90 bir yere de acaba nereye? Nereye uzandılar ki? Şöyle hızlıca. Abi. Yok. Adamlar uzanmış ya, çıkamıyorsun maalesef. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da güzel bir oyun çıkaracağız. Şöyle bir sağa sola bakayım gelen var mı diye de kimse gözükmüyor. Set 3 olduk ama kimse yok. Tamam, ses var. Galiba bot. O zaman biz lootumuzu alıp kısaca buradan diğer ekiplerin yanına geçelim. İleride de fight var. Bu da demek oluyor ki ileriye gidiyoruz. Şurada bir yerde o ya. Azıcık koşayım. Çok uzak değil, çok uzak değil. Yakın. Hemen şu tepenin ardına çıkınca onu bulmuş olacağız. Yani düşmen lazımdı Bilo. Bilo can. Düş artık. O da tamam. Biz nereye geldik ya? Villaya mı geldik? Uçak bir saniye kankam. Uçak. Uçak kardeş. Allah Allah. İleri tarafta mı? Arkayı tam temizledik mi diyorsunuz? Arka tam temiz olsun da öyle çıkalım. Hayda. Adamın durduğu yere bak ya. Ben şimdi ona gitmek zorundayım değil mi? Bir defa vurduk. Yapacak bir şey yok, ona gideceğim. Şöyle sakin sakin oraya bir gitmeye çalışayım. Vay yavşak, nasıl erkek oldu? Nasıl erkek oldu? Vay yavşak. Lan madem o kadar erkektin de. Tamam lan kutu. Heh.
Arkadaşlar şunu hızlıca atacağım. Bir daha gidip bir daha şu loot'a bakacağım. Hiçbir şey yokmuş. Şöyle şuraya ölü numarası yapayım. Şunu hızlıca basacağım. Adam nasıl birden erkek oldu? 20 mermi hiçbir şeyimize yetmeyecek ama yapılabilecek hiçbir şey yok. Ne varmış? Hiçbir şey. Gördüm ben onu. Ha. Nasıl yapacağız? Abi kendimi aşağı atmak daha mantıklı değil mi? O da intiharmış lan resmen. Neyse hadi hızlı hızlı geçelim de. Koş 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 koş. Gayet güzel arkadaşlar. 5 killimiz var. Maalesef bu haritada çok büyük bir kill çıkmıyor. Buranın içine girmemiz lazım değil mi? Bunlar sıkıntılı burada. Bana sıkmıyor umarım. Tamam. Çok kötü bir yerdeyim. Çok kötü bir yerdeyim. Aşırı derecede ses var. Üstümdeler mi? Altındalar mı? Allah. Allah Allah. Sağım solum sobe resmen. Allah. Bir gelirse öldüm. Alan vurursa yine öldüm. Her türlü öldüm. Aşağıda yine biri var. Şunu da hızlıca basacağım. Abi nereye düştük ben anlamadım ki. Yanımda bir yerde. İleride bir yerde. Abiler çok pis bir yere düştük. Abi alacaksın mı? Niye almıyorsun? Neyi düşünüyorsun yani? Çok merak ediyorum. Tamam. Şöyle gidelim. Şurada bir yerde ya. Tamam.
Lan. <laughs> Bot kalmış sana. Uf, bu çatışmanın arkasına bot mu kaldı gerçekten? <laughs> Çok güzel bir kargaşa oldu ya. 2-3 ekibin arasına girdim, bomba attım yani. Orada bir iki kill de gitti biliyor musunuz mu? Baydıklarım bir iki tane çektiler içeride. Ama olsun. Güzel maçtı.